Hepinize merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir oyuncu değerlendirme videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz Potvi'ler geldi ve Türk milli takımı, ayrıca Hollanda ve e, İtalya milli takımı da geldi gençler. Öncelikle Potvi'den başlayalım arkadaşlar. Romelu Lukaku gençler, Ayı Boğan'la başlıyoruz. Değerlendirimiz arkadaşlar, Ayı Boğan'a söyleyecek bir şey yok. E, sadece şunu söyleyebilirim. Son gelen e, kartından hızını düşürmüşler. Yani doksan dokuz hıza sahipti son gelen kartı. Bu doksan beş hıza sahip arkadaşlar. Bunun bir önceki Potvi kartı da doksan yedi hıza sahipti. Bunu doksan beşe düşürmüşler. Yani niye böyle bir şey yapmışlar anlamadım. Ee, şu son gelen sanırım şuydu hızlı kartı arkadaşlar. Hemen bir bakıyoruz. Bakın arkadaşlar, doksan beş, doksan beş, doksan dört, doksan altı, doksan yedi, doksan üç. Yani hız ve hızlanması aynı sanırım. Hızı doksan dokuz, hızlanması seksen yedi, doksan beş, seksen altı. Yani şöyle arkadaşlar, işte buradakileri almış, ofansif anlamda ve bitiriciliğe vermiş buradaki Lukaku'nun gençler. Ama her zaman için söylüyorum, Lukaku Lukaku'dur. Buna çok takılmayın. Ee, olmayanlar çıkarıp kullansın arkadaşlar. Çok güçlü, çok fizikli bir forvet. Özellikle sırtı kaleye dönük oynattığınızda arkadaşlar e, kolay kolay e, fiziksel temasın doksan dokuz olmasından dolayı e, kolay kolay e, yıkılmıyor, devrilmiyor. Ayı Boğan, Lukaku gençler. Hemen şöyle geçelim diğer oyuncumuza arkadaşlar. David Alaba gençler. Arkadaşlar e, tek tek incelemeyeceğim. E, zaten görüyorsunuz. Ben buna artık hiçbir şey söylemiyorum. Ya tablo ortada. Bakın tabloyu görüyorsunuz. Tamam mı? Bakın tablo bu. Bak. Bak tablo bu. Bak. Bak tablolara bak. Bak. Bak tablolara bak. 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 Lan adam sağ bek oynamıyor. Yani sönük burada. E, pozisyon antrenörü basmadan doksan beş oynuyor. Yani tablo ortada. Şimdi arkadaşlar tek bir şey söyleyeceğim. İncelemeyeceğim Alaba'yı. İddia ediyorum oyundaki birçok ikon karttan çok daha iyi bir kart arkadaşlar. Yani şu arkadaki fonu pembe yapın. Turkuaz değil. Yani şurayı turkuaz değil pembe yapın. Yemin ediyorum Alaba'nın ikon kartı bu. Yani e, söylenecek bir şey yok. E, oyunun e, nadir, Joker e, ve çok iyi oyuncularından arkadaşlar bana göre ve yirmi seviyede fulleniyor arkadaşlar. Bakın böyle bir kart yok ya. Yani ben şu anda yani bilmiyorum, bir iki tane varsa vardır ama böyle bir kart yok arkadaşlar. Yani böyle yirmi seviyede, bu seviyede böyle bütün neredeyse ne her yerde oynuyor lan herif. Yani şunlar falan. Arkadaşlar yemin ediyorum bakın ya, bakın birçok ikon karttan çok daha iyi bir kart bu. Yani eğer bunu çıkartıyorsanız ikon kart çıkarmışçasına kadar sevinin yani. İddia ediyorum arkadaşlar. Çok iyi Alaba. Ee, ben de açacağım pazar günü. Yarın açamam. Yarın işe gideceğim gençler. Ee, pazar günü açarım ancak.
Benim de hiç Alabam olmadı bu sene. İnşallah bu sefer çıkartırım. üç tane gümüş kartı var arkadaşlar. Şu anda elimde. İnşallah çıkartırım. Sadece Alaba için olabilir. Ama Sabitzer de var şu an. Şimdi onlara da sırayla geleceğiz arkadaşlar. Ee, kesinlikle yani eğer coin'iniz varsa bir Alaba için deneyin arkadaşlar. Vallahi billahi ikon karttır bu bak. Gerçekten söylüyorum bakın bu ikon karttır yani. Hiçbir farkı yok benim gözümde yani şu anda. Onu da söyleyeyim. Neyse geçelim. Milan Skriniar. Gençler Skriniar doksan yedi overall oluyor. Yok, yok edici değil mi? Ha, yok ediciymiş tamam. doksan dokuz defans farkındalık, doksan yedi top kazanma ve doksan dokuz agresiflik var. Skriniar'ın defa-, fiziksel teması doksan sekiz, sadece hızı ve hızlanması düşük olduğundan ötürü e, benim tercihlerim arasına girmiyor Skriniar. Yoksa iyi bir oyuncu. E, hem de yok edici. Dediğim gibi abi hız ve hızlanma artık bu saatten sonra çok önemlidir. Arkadaşlar e, zaten oyunun sonuna geldik. Şunun şurasında üç aylık gibi bir süremiz kaldı. E, bundan sonra yani bu tür oyunculara çok fazla yer vermeyin kadronuzda. E, ama yanına bir hızlı stoper atıp beslersen e, hani bir hızlı stoper bir Skriniar, daha önceki söylediğim videolarımda mesela söyledim. Yani böyle bir tandem oluşturursan yani etrafına hızlı oyuncular koyman lazım. Dosa hızlı oyuncu koyman lazım. Bu tür oyuncularla oynamak istiyorsan eğer e, bu oyuncuları böyle beslemen lazım yani. Hızlı oyuncularla beslemen lazım. Yoksa tek başına bunun yanına rüzgar gibi geçerler abi. Böyle bakar kalır yani. Wout Weghorst. Gençler Wout Weghorst arkadaşlar hedef adam. Giroud'u hatırlıyorsunuz. Giroud'u es geçmeyin demiştim arkadaşlar. Bu arkadaşı da es geçmeyin. Ee, hedef adam rolündedir. Nasıl oynayacağınızı o videoda anlatmıştım. Kanatlı taktik oynayanlar, koç taktiği oynayanlar, bir hızlı oyuncu bir hedef adam. Yapabilirsin bak ileri ikili de. Ee, bir doksan yedi boya sahip arkadaşlar. Bakın bir doksan yedi doksan beş sıçrama. Ee, Giroud bir doksan beş doksan dokuz sıçrama mıydı? Giroud. Yani bunlar ee, orta kafa oynayanlar için mükemmel oyuncular arkadaşlar. Ee, çıkarsa merak ediyorum. Fullleyip deneyeceğim. Ee, eğer çıkarsa bana şayet. E, Weghorst. E, yani arkadaşlar bu oyuncunun iş yapamaması ya orta kafa için konuşuyorum ha bu arada. Defans arkasında zaten koşmaz bu adam. Onu unut. Onu geç. Ee, orta kafayda yani bence işe abi bir doksan yedi boy doksan beş sıçraması var. Gözünüzü seveyim ya. Yani bu oyuncu yapıştırır abi. Vallahi yapıştırır bu oyuncu yani. Bak. Weghorst. Höst ulan. Weghorst. Höst ulan falan.
Neyse saçmaladık gençler. Hemen geçelim. Hradecky. Gençler Hradecky fena gözükmüyor. bir doksan iki. doksan bir sıçrama. doksan dört falan gelseydi çok daha iyi olurdu arkadaşlar. Ama denenebilir yani. Birçok kaleciden e, iyi konumda. E, şu anda özellikleri yani yakalaması falan da doksan sekiz falan olsa zaten diğer kalecilerle neredeyse kafa kafaya bir kaleci gözüküyor arkadaşlar. Alçak degaj yok sadece. Onu söyledim. Çok önemli kalecilerde alçak degaj. Arkadaşlar onu unutmayın. Denenebilir. Yani es geçmeyin. E, farklı oyuncu abi. Bundan sonra bir farklı oyuncu deneyin ya. Bir şey oğlum da. Ya bu saatten sonra zaten sıralama işi bitti oğlum. Bitti. Daha ve üç ay kalmış lan. Neyi sıralamada kassan ne olur? <laughs> Kasmasan ne olur oğlum? Geçin abi. O iş bitti artık o işler. Çıkart keyfi zevkine, e, kimle oynamak istiyorsan onunla oyna arkadaşım. Artık şey falan bırakın yani. Ulan üç ay kaldı zaten. Şunu şurasında e, son bir ayda zaten reklamlarını yapmaya başlar oyunu. Ondan sonra zaten e, bilmem ne bilmem neyine oynarsınız yani. Şey şeyine. İşte orayı siz artık tamamlayın. Şimdi <laughs> videoda söyleyeyim oğlum işte. Böyle bir laf vardı yani şey şeyine oynayın. Hani ne anladınız siz onu. <laughs> Ve işte benim adamım. Jorginho gençler. Jorginho. Oyunun en iyi oyuncularından Jorginho. Bakın Allah'ım şunun mükemmel oyuncu. Allah'ım şuna bakın. Harika yani kıpkırmızı. Kıpkırmızı leş. Şuna bakın ama ne ama ne dedik? Ama ne dedik? Ne zaman Jorginho gelse pot diye arkadaşlar ben o hafta istediğim oyuncu çıkarttım arkadaşlar. Ya bu ne demek? Alaba bizde demek. Ulan kafa, heyecandan kulaklığı falan fırlatıyordum. Alaba bizim arkadaşlar. Jorginho'nun gelmesi demek. Alaba'nın gelmesi demek. Ne yapacağız? Hurafemize Jorginho'yu isteyeceğiz gençler. Deli gibi isteyeceğiz Jorginho'yu. O Jorginho gelecek buraya arkadaşlar. Yani gelecek de gelmeyecek. Tamam mı? Bu da hurafemizin bir kısmıydı. İki defa geldi Jorginho ve iki defa istediğim oyuncuları çıkartmıştım arkadaşlar. O seriden. O yüzden çok seviniyorum Jorginho'nun gelmesine. Zaten incelemeye gerek yok. Harika bir oyuncu. İnanılmaz bir oyuncu. Bakar mısınız? Yani leş atıyor. Şuna bakın ya. Yani öyle de bir oyuncu. Orkestra şefi Jorginho gelecek gençler. <laughs> Marcel Sabitzer. Arkadaşlar Sabitzer bakın oyunun kupon kartlarındandır. Niye diyeceksin abi? Bakın arkadaşlar fiziksel teması seksen dört tam sınırda. seksen beş olsa orayı da yeşil görüyorsunuz ve karta bakar mısın abi? Dolar gibi. Yemyeşil. Arkadaşlar böyle oyuncular oyunda çok nadir var. Böyle her şey yeşil. Yani dengeli, geneli oturaklı, dengeli oyuncular arkadaşlar oyunda çok az var. Yani adamda pas verme de var, hız hızlanma da var, top sürme de var, ofansif farkındalık da var. Yani bu oyuncular az geliyor ama öz geliyor gençler. Sabitzer de öyle bir oyuncu olmuş. Kesinlikle değerlendirmenizi istiyorum arkadaşlar. Çift vuruş, kurnazlık, kaptanlık da varmış. Anında şut, yükselen şutlar. Anında şut bence önemli arkadaşlar. Bekletmeden vuruyor. Uzun mesafesiz, uzun mesafe şut çekme, yükselen şutlar.
Şutör bir oyuncumuzdur arkadaşlar. O S bölgesinde de oynar. G F'de de oynar arkadaşlar. Gövde de oynar. Oyuncunun geneli harika görünüyor arkadaşlar. Ben böyle oyuncuları seviyorum abi, böyle yemyeşil böyle ya. Bakar mısın? Yani işte ya buradan arkadaşlar işte yani Weghorst gelirse de olur ama Alaba'yı gerçekten çok istiyorum. Bak Sabitzer'i gerçekten çok istiyorum. Yani Alaba ve Sabitzer, e, Alaba gelmezse Sabitzer'in gelmesini isterim. Ya onu söyleyeyim. İkisinden biri gelsin de ama Alaba ilk hedefim olacak arkadaşlar. Hurafeyi Alaba üzerine kuracağız gençler. Sabitzer'i de unutmayın bu arada. Thomas Meunier arkadaşlar, Thomas Meunier'e şöyle baktığınız vakit e, sınırlarda gelmiş bir kart. Bakın defansına bakın bakın. seksen üç, seksen dört, seksen. Yani defansif yönü var arkadaşın. Yok değil. Var. E, hızı hızlanması var. Alçaktan pas seksen beş. Şimdi arkadaşlar normalde ben bu kartı böyle gördüğümüz zaman derdim ki arkadaşlar bu kart işe yaramaz. Ki demişimdir. Öyle çok sağ bek kartlara zaten sövmüşlüğüm vardır. Arkadaşlar yalnız bir detay var burada. Şimdi onu göstereyim size. Bakın arkadaşlar. Elinize götünüze sağlık. Adam süper yedek çıktı gençler. Ya. <laughs> Ya onları da anlatacağım. <laughs> Ya. Ofansif bek açanlar orada mısınız? Tamam. O zaman bu adam tam size göre gençler. Ofansif beki açtın. Adam yoruldu. Meunier'i hemen ikinci yarı oyunu alıyorsun. Kaldığı yerden devam ediyorsun. Arkadaşlar. <laughs> Süper yedeğin ben oyun içerisinde çok fazla etkin olduğunu düşünüyorum. Yani şu özelliği atlamayın. Yani bunlara böyle birer ikişer barem ekleyecektir. İkinci yarı oyunu aldığınız zaman ve oyuncuda yerin ortası var. Haliyle şunlar da yeşile dönecektir. Bu oyuncuyu bence bir denenebilir duruyor. Ama süper yedekten alırsanız deneyin. Bakın yani şu hali yani ben tercih etmem ki etmeyin yani. Top, top sürmesi bile yok. Ama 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 şu özellik oyuncuya bir ekstra yetenek katıyor abi. Hangi mevki olur? Abi Müller var ya Müller. Müller uçuyor ya mesela. Süper yedek Müller'i oyunu alın. Müller'iniz varsa ikinci yarı. Müller'in kesin bir golü var abi. Ya kafa vuruyor ya şut atıyor. Ve böyle acayip bir pas veriyor böyle. Böyle tak diye forvetinizin önüne bırakıyor falan böyle. O da süper yedektir mesela. Ee, ya bu süper yedeği çok fazla atlamayın oyunda. Ee, Meunier'i de o şekilde değerlendirmeniz gerektiğini düşünüyorum. Karar sizindir arkadaşlar. Ee, şu önemli olay. Ya bu oyuncuyu bir değiştiriyor. Çehresini değiştirir oyuncunun yani. Tamam mı? Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Hemen geçelim Spinazzola. Gençler Veretaut'un takımından Spinazzola'da artık şu Roma amblemini görmek istemiyorum. Midem bulanıyor Roma ambleminden gençler. Çünkü ne zaman Roma'yı görürsem aklıma Veretaut geliyor gençler. Veretaut.
Senin belanı vermesin Veretout. Ya şimdi akşam akşam nereden geldi aklıma? Ya var ya, yemin ediyorum şunu direkt kapatasım var ama işte şimdi siz de istiyorsunuz abi değerlendir. Lan oğlum ya bak arkadaşlar, Meunier bak demek istediğim olay buydu. Bakın Meunier'le neredeyse ya üç aşağı beş yukarı aynı. Ama Meunier'de ne var? Babacım süper yedek var. O yüzden siz arkadaşlar ee, bunu boş verin. Meunier'i çıkarttıysanız Meunier'i yedekten bir deneyin. Patrick Schick gençler. Patrick Schick'in golünü izlediniz mi bilmiyorum arkadaşlar. Harika bir gol attı. Ee, izlemenizi tavsiye ediyorum. Son maçta. Çek Cumhuriyeti maçında. Bundan bir önceki maç mıydı la? Yok. En son maç bunlar bir daha maç oynadı mı? Neyse kafa karıştı. İşte siz bakın bir iki sıfır bitti. iki tane gol atmıştı Patrick Schick arkadaşlar. O maçtan bahsediyorum. İkinci golden bahsediyorum. Ee, orta sahanın gerisinden mi attı? Orta sahanın oradan mı? Ne bir vurdu bu. Tam yeri hatırlamıyorum ama çok uzaktı kaleye arkadaşlar. Güzel bir gol attı. Kaleciyi önde gördü. Ee, sahte koşucu mu bu? Fena değil. Ee, arkadaşlar süper yedek olmasını isterdim ama işte Patrick tabii ki bu e, demek ki süper yedek şey yok. Keşke süper yedek olsaydı. Bak çok değişik bir olay olurdu arkadaşlar. Ee, ya yerine S F var. Yok değil ama dediğim gibi üç ay kalmış. Abi ben e, tabii fulllemesi de beni zorlamazsa oraya da oraya <laughs> nokta koyalım. Zorlamaz. Ya ben deneyeceğim abi. Ben bundan sonra işte e, başak yapacağım. Oyunda e, şeyi başağına denk derler. E, öyle yapacağım işte. <laughs> e, başak e, yapacağım. O yüzden ben bunu alırım ki bence de yapın artık oğlum, bırakın sıralama lan, geçin o işleri. üç ay kaldı lan oğlum, kasma artık ya, istediğin gibi oyna, boş ver. Ne olacak, madalya mı takacaklar bu saatten sonra, geç git. İstersen beş yüze düş, hatta beş yüze düş, altı yüze düş daha iyi, hileci yok orada. Rahat rahat oynarsın. Ben de sana tavsiye. Ee, denenebilir yani. Değişik oyuncu ama işte dene, yoksa deneme. Ee, Patrick Schick'i arkadaşlar. Calvin Phillips gençler. Calvin Phillips otuz seviyede fulleniyor. Hızı hızlanması yoktur. Defansı vardır. Pas yetisi de vardır ama otuz seviyeye kadar getirmeyi gözün kesiyorsa bir dene. Kesmiyorsa boşuna deneme. Pasla alakalı her türlü e, numarası var. Türlü türlü de huyu var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi oyuncunun, ama yani şu olaya yok abi. Yani e, ben şu olaya tav olduğum için artık bu saatten sonra yemez baba. Yani herkese hızlı oyuncu doldu arkadaşlar. Potli olayı budur gençler. Şimdi çok merak ettiğiniz Türk milli takımına bakacağız. Bizim çocuklar diye diye e, milli takımın içine ettik arkadaşlar. Bu bizim e, laubalimiz ne olacak bilmiyorum gençler. E, yani sen buraya kadar getir, burada bir, bir puan bile alamadan e, Turnuvaya veda et. Yazık oldu arkadaşlar. Ha, geldik Hakan Çalhanoğlu'ya. Oyunda baba harika. Oyunda o baba oyunda mükemmel. Top sürmeler var. Hız hızlanma dengeli. Pas mükemmel. Bitiricilik, şut gücü falan var ama gerçek hayatta yok. Yani böyle bir oyuncu. E sen Milan'dan çıkma baba. Sen Milan'dan çıkma. Adam lan ikinci ismini duymadık herifin ya. Ya bir kafanı kaldır, bir ara pas at, bir şey yap, bir top dik, bir şey, L bir üçgen yap la. La PES oynamıyorsun mu oğlum sen? Arkadaşlar ya bu iyi görünüyor burada. Bilmiyorum şimdi. Neyse sinirleniyorum. Ee, hız hızlanma iyi. Yani bunlar iyi, güzel gözüküyor. Bence iş yapar gözüküyor. Türkiye'den açacak, illa Türkiye'den açacaksan ve artık bu saatten sonra keyfi oynayacaksan çıkarttığın zaman bence kullanabileceğin bir oyuncu gibi duruyor Hakan Çalhanoğlu. Verim alabilirsin Hakan Çalhanoğlu'ndan. Tamam mı? Yani şunlar zaten adamın pasları var, şutları var. Ee, falso da var. R iki de vurur bu. Şut gücü doksan yedi. Şut gücü doksan yedi, falso doksan altı arkadaşlar. Ee, Türkiye'den verim alınabilecek bir oyuncu Hakan Çalhanoğlu. Geçelim Çağlar Söyüncü'ye gençler. Arkadaşlar Çağlar Söyüncü e, Skriniar'dan daha iyi. Ama Çağlar Söyüncü oyun kurucu, Skriniar yok edici. Ama bence Skriniar'dan çok daha iyi bir oyuncu. Zaten siz de şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, iyi gözüküyor kartı. Yani Skriniar yerine bununla oyna. Mesela örnek veriyorum. Ee, güzel. Çağlar'ın kartı güzel arkadaşlar. Ama yanına bak, yani hızı var ama hızlanma gene düşük. Sen gene bunun yanına bir Varane falan atacaksın. İşte ne bileyim bir Dosa, bir Marquinhos koyacaksın. Kimmich koyacaksın. Bir hızlı, yani etrafını böyle hızlı oyunculara bir çevirsen gene. E, çünkü hızlanması düşük arkadaşlar. E, geç hızlanır. Bu hızlanana kadar da Mbappe'ler, Ikon Rashford'lar uçar. Torres'ler, Morez'ler uçar. E, şimdi çoğu kişide var zaten ikon. İşte Inzaghi var. Süper Dek. Adam ikinci yarı oyunu alıyor. Uçuyor herif. Yapacağın hiçbir şey yok yani. Ben Varane'la durduramıyorum oğlum. Ben Varane'la durduramıyorum. Ya daha size de ne anlatayım yani. Ama dediğim gibi bundan sonra Başak modunda olacağınız için al çıkar oyna baba. Bundan sonra hiç şey yani uğraşmayın. Sıra mıra onlar boş işler bu saatten sonra. Burak Yılmaz gençler, Burak Yılmaz da Lille'deki harika performansıyla kaldı. Ama e, bu ne yapsın? Buna top gelmiyor ki bu adam da gol atsın. Yani. Neyse, ofansif ve hücumu zaten harika arkadaşlar. Hızı doksan, hızlanması seksen bir gelmiş. Ee, keşke doksan seksen beş falan olsaydı keşke. Yani e, denenebilirdi arkadaşlar. E, ha gene denenir. Dediğim gibi keyfi oynayın. Bakın Hakan, Çağ, Hakan Çalhanoğlu, Çağlar Söyüncü, Burak Yılmaz oynanabilir arkadaşlar. Fena değil. Keyfi kartlar bunlar. Oynayabilirsin. Sıkıntı yok. Çift vuruşu bile var Burak'ın.
Yani e, ama e, tabii Mbappe etkisi beklemedi. Yani bekleme baba. Ya şuna aldanma. Total hızı iyi ama hızlanması, ivmelenmesi yavaş. Ee, keyfi oynanacaklar için bir alternatif. Ozan Tufan gençler. Ozan Tufan e, iyi gözüküyor. Hızından dolayı iyi gözüküyor arkadaşlar. Şurada tam zaten sınırda gelmiş ama seksen beş görün onu siz. Pas yetisi var. Hızı hızlanması var. Dayanıklılık doksan dokuz. Fiziksel temas doksan iki. Yani e, nasıl söyleyeyim size? Ya çıktığı zaman normal kadroya veya yedeklere alabileceğim bir oyuncu gibi duruyor. Hani zevki değil mesela. Şuna zevki kart dedik ya mesela bak Hakan Çalhanoğlu, Çağlar Söyüncü, Ozan Tufan, bunlar sanki e, ilk on sekizinizde e, durabilir gibi gözüküyor bu oyuncular arkadaşlar. Yararlanabilirsiniz yani, faydasını alabilirsin gözüküyor. Fena değil. E, Dost'ta bence çok iş yapar. E, acı sol bek ve sağ bekte doksan iki oynadığını görüyorsunuz. Yalnız e, sıkı top tutması biraz kötü ama şeyler yeşile gelmiş. E, denenebilir. Yüksekten pas seksen beş. E, sadece yerin ortası vesaire yok. Onları bir eklerseniz böyle hafif yüksekten pas falan filan. Sağ bek ve sol bekte de değerlendirebilirsiniz. Aslında joker bir kart. E, Ozan Tufan arkadaşlar. Gö, Dos dört mevkide e, doksan ve üzeri oynuyor. Yani denenebilir abi. Mesela atıyorum buna bir süper yedek denk gelir. Oo bak. Mesela Ozan Tufan'a bir süper yedek yaparsan o zaman işin rengi komple değişir. Onu sana söyleyeyim. O zaman ha, Meunier gibi oynatırsın. Hatta Meunier'den daha iyi olur bu. Bak. Sol bek, sağ bek, Dos, Gö. Bak buna süper yedek getiren arkadaşlar varsa basarsanız eğer arkadaşlar beceri antrenörü e, Ozan Tufan'dan iyi verim alırsınız bence. Bence güzel verim alırsınız gibime geliyor. Arkadaşlar Yusuf Yazıcı, gençler Yusuf Yazıcı bitirici düşük gelmiş. Ee, hızı hızlanması şunlar yeşilde, top sürmesi yeşilde, paslar yeşilde, güzel, fena değil. Sadece şundan dolayı ben birazcık so soğuk bakıyorum. Yani klasik on numara, orkestra şefi, bunları ben çok fazla oyunda sevmiyorum. Oyuncu reaksiyonlarını sevmiyorum arkadaşlar. Ee, yaratıcı oyuncu kurucu falan olsaydı en azından. Veya on numara olabilirdi. Çünkü bir dönem hatırlarsanız geçen sene e, miydi? İşte bu sene mi ya? O UEFA Milan'a falan iki tane üç tane gol attı herif. UEFA maçında. Yani aslında klasik on numara değil de bence Yusuf Yazıcı on numara oyun tarzında bir oyuncu. Yani orada bence hata yapmış Konami. Onu da size söyleyeyim gençler. on numara olması gerekiyor Yusuf Yazıcı'nın. Ee, çıkartırsan değerlendirsin. Ama bana sorarsan abi Hakan Çalhanoğlu mu Yusuf Yazıcı mı dersen Hakan Çalhanoğlu derim sana. Onu da söyleyeyim gençler. Bu ikinci oyuncu olur arkadaşlar. Hakan'dan sonra gelir bu Yusuf Yazıcı. Durum bundan ibarettir gençler. Ve işte milletin merak ettiği meşhur Uğurcan Çakır'ı. Milletin kafaya taktığı. Ee, bir seksen sekiz doksan bir. E, Hira'daki daha iyi. Yani e, ama e, Trabzonsporlu kardeşlerimiz vardır. Gönül veren arkadaşlar vardır. Taraftarlar vardır. E, tabii ki bir Uğurcan Çakır'ı e, çıkart oynat yani. Belki bug'lı kart. Ama keşke şunlar da bir turkuaz geleydi be. Bir doksan beş doksan beş geleydi. Yani e, Konami e, hevesimizi kursağımıza bırakıyorsun. E, yani ben tercih etmem, dediğim gibi Trabzonsporlu arkadaşlar çıkarsın. Takımlarına koysun arkadaşlar. Yani ama ilk on birde oynatır mısın? Büyük soru işareti. Bence oynatmazsın. E, keyfi maçlarda çok rahat oynat. Cengiz Umut Meraş. Arkadaşlar Cengiz Umut Meraş bu. Yani e, herhalde yani, yani hız hızlanma var ama top sürmesi yok. Yüksekten pas seksen beş gelmiş. iki tane. Yok arkadaşlar yok. Meunier bundan iyi. Ya bunu ne yaparsınız bilmiyorum. Çıkarsa da. Yani abi Ozan Tufan daha iyi abi. Sol bek doksan iki oynuyor herif ya. Bu adamın <laughs> zaten otuz iki seviyede doksan iki oynuyor. Ozan Tufan hali hazırda doksan iki oynuyor zaten otuz seviyede. Yani işte bu tür oyunculara dikkat edin arkadaşlar. Yani boş verin siz Umut Meraş'ı. Ozan'ı çıkartırsanız Ozan'dan efsane oyuncu olabilir. Okay Yokuşlu'ya bakalım gençler şöyle hemen son, son oyuncumuz Okay Yokuşlu. Ee, hoşuma gitmedi açıkçası. Yani e, şöyle genele bakalım. Ee, Okay Yokuşlu da e, orkestra şefiymiş. Ya beğenmedim arkadaşlar. Genele bir bakıyoruz. Yani bundan çok fazla verim alacağınızı düşünmüyorum. Hakan, Çağlar Söyüncü, Burak Yılmaz, Ozan Tufan, e, Yusuf Yazıcı. Ama gerçekten oyun içerisinde oynatıp verim alabileceğinizi düşündüğüm oyuncular Hakan, Çağlar ve Ozan Tufanlar arkadaşlar. Burak Yılmaz da ikinci yarı keyfi iki sıfır üç sıfır öndeyken başak yapmak için al şut çek Burak'lı da. Ama ilk on bir, bak ilk on birde gözün kapalı oynatacağın o üç oyuncu, bak unutma. Ozan, Çağlar, Hakan abiciğim. Tamam mı? Ee, değerlendirme böyle arkadaşlar. Ortaya karışık işte öyle azıcık biraz ders mers verdik, bir şeyler verdik falan. <laughs> Değişik oldu. Gene değişik bir e, şey yaptık. Oyuncu değerlendirmesi yaptık arkadaşlar. E, bunları da pazar günü fırsat bulursam arkadaşlar, ama ön bilgi vereyim size. Şöyle bir baktım arkadaşlar. E, süper yedek olmasından ötürü Insigne. Immobile kesinlikle, Immobile harika arkadaşlar. Bakın Immobile harika. Immobile'ye dikkat edin. Donnarumma. Barella bu sefer güzel olmuş arkadaşlar. Şöyle bir baktım kartına. Ee, Barella güzel bir orta saha oyuncusu olmuş. Ve süper yedek arkadaşlar. Yani şöyle size bir e, prime time mı derler? Ne derler ona? Bir şey derler buna. Bir ön gösterim yapayım size, bakın.
Defansı yeşil gelmiş. Ofansı yeşil gelmiş. Arkadaşlar bunun ilk kartını eleştirmiştim, hatırlıyor musunuz? seksen üç seksen üç müydü neydi böyle yeşil gelmemişti. Bakın onlar yeşil gelmiş. Hızı hızlanmaya bakın. Pasa bakın. Top sürmesine bakın. Herif süper yedek abi. Tamam mı? E şöyle bir <laughs> yani şöyle bir önden gösterdim size. E, Berardi'nin de arkadaşlar Berardi'nin de her şey yeşil. O kupon kartlardan bir tanesi. Bakın. E, onu boş verin. Bakın fiziksel temasta yeşil gelse bakın. Sabitzer gibi. Yani bu tür oyuncular nadir arkadaşlar. Nadir bulunuyor. Yerin ortası falan da var. Ara pası, tek pası falan da var. Berardi de fena durmuyor. E, Florenzi'ye de şöyle bir bakalım arkadaşlar. Florenzi'ye de e, ya yerine adam var abi ama yerin ortası hız hızlanma. E yerin ortası var. Ara pası var. Top kesme. Yani defans da biraz Allah tarafından var. Ee, kullanılabilir gibi duruyor Florenzi. Onun dışında arkadaşlar Bonucci ve Verratti değil. Insigne de süper yedek kullanabilirsiniz. Hemen şöyle bir ön gösterim yapalım. De Jong, De Ligt harika olmuş arkadaşlar. Ee, De Ligt, De, De Ligt diyorum. De Ligt. Ee, beğendim De Ligt'i bu sefer. Depay güzel arkadaşlar. Ee, Berghuis fena değil. Dumfries fena değil. Ee, Hollanda'dan da size böyle önereceklerim şimdilik bu kadar. Bu oyunculara dikkat edin. Tamam mı gençler? Değerlendirme bu kadar arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.